Ben sadece bir küçük not belirtmek istiyorum. E, milli takımımızın dışında bir şey söyleme imkanımız var değil mi hocam? Yani milli takımın...
Tabii ki.
He, şöyle bir şey, mesela Fenerbahçe takımına gelmek istiyorum ben buradan. E, teknik direktör arıyor. Fenerbahçe için en ideal teknik direktör bana göre Şenol Güneş hocam. Ama işte camia bunu kabullenmiyor. Niye kabullenmiyor? Ben bunu anlamış değilim. Yani Şenol Güneş bugün e, hem milli takımı hem Fenerbahçe'yi çalıştırıp e, Fenerbahçe'yi bir yere getirebilir. Burada duygularımızı karıştırmayalım. Şenol Güneş ne yapabilirdi ki? Yani Trabzonspor'un başındayken Şenol Güneş'e soru soruyorlar. Bu senenin şampiyonu kim diyorlar. Fenerbahçe diyebilir miydi hocam? Size soruyorum.
Diye, diye, de, ya demez zaten yani.
Yani diyemezdir.
Bunu,
Sonuçta diyemezdi. Adam profesyonel ve işini yapıyor. Ve bordo mavi kravat takmış. Ne kravatı takacaktı hocam? Sarı lacivert kravat mı takacaktı? Ne yapabilirdi Trabzonspor'un başında çalışırken? İşte böyle şeylere takılmaması gerekiyor taraftarların. Sen onun başarılı olup olmadığına bakacaksın. Ve Şenol Güneş e, taraftarın burada duygularını bir kenara atıp yani kendini düşüneceğine takımın menfaatini düşünüp Şenol Güneş üzerinde yoğunlanması bence Fenerbahçe takımının geleceği, geleceği için çok önemli. Ama bunu söylerken de bunun olacağını pek tahmin etmiyorum hocam. Bu detayı da bu konuşmamızın içerisine sokmak istedim hocam.
hocam madem açtın konuyu, getirdin oralara, e, Fenerbahçe'de bundan sonra ne olur? Bu Emre ile e, şeye kadar gider mi bu iş? E, sezon sonuna kadar gider mi? Bir de yani dere geçiliyor artık yani e, son haftalara gidiyoruz. E, Fenerbahçe hala potada. Yani e, ne olmuş olabilir?
Hocam
Ben anlayamadım. Siz bilirsiniz bu işleri.
pek potada gözükmüyor yani şampiyonluk olarak ama tabii lig ikinciliği de bu e, Süper Lig'de önemli. E, sekiz Beşiktaş bir maç eksiğiyle beş puan önde. E, eksik maçını kazanırsa sekiz puan e, az bir olay değil. üç maç kaybetmesi gerekiyor. İkili avaraj da Beşiktaş'tan yana. Hocam yani şimdi hep e, şeyden bahsediyoruz, işte Avrupa'yı yönetimden bahsediyoruz, işte kulübümüzü böyle yöneteceğiz derken işte bir anda sen bizim abimizsin, gel takımı yönet sistemine geliyor. Yani belki bir fikstür rahatlığı var ama Emre Belözoğlu madem bu teknik direktörlüğü yapacaktın, sezon başında bu olaya girseydin diye ben düşünüyorum. Yani bu kadar kayıpları vermekte. Ben Emre Belözoğlu'nun çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Yani çünkü hocam yani bu teknik direktörlük farklı bir hava isteyen, farklı bir bilgi birikim isteyen bir şey. Şenol Güneş'i getirebilseydi, yani bu sene için demiyorum ama önümüzdeki seneler için e, Fenerbahçe'nin böyle bir sistemle, böyle bir teknik heyetle gene şey, Emre Belözoğlu o sistemin içerisinde bulunsun ve takımı bir, bir yerlere taşısın diye düşünüyorum ben. Ya hocam Emre Belözoğlu çok zorlanır.
Doğrusunu istersen hocam ben Emre Belözoğlu'nun olduğu yerde ot bitmez diyorum ama sen bilirsin tabii.
Ya ben zorlanır diyorum hocam. Ben teknik açıdan bakıyorum. Yani kişiliği veya vereceği falan beni ilgilendirmiyor. Ben teknik açıdan baktığım zaman Emre Belözoğlu'nun e, Fenerbahçe'ye bir şey vereceğini tahmin etmiyorum.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, son sözlerini alalım. Ee, zaten belki de bir ayrı Fenerbahçe ve Süper Lig programı da istiyor sanki yani bu ortamlar ama onu bir ara yapalım senden.